Herkese selam arkadaşlar. Ben Cevdetiniz. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yeni bir sizden gelenler Maxim videolarıyla karşınızdayım. İlk değerli takipçimizin oyunu Starlight Princess. Bakalım nasıl bir Maxim almış. Hep beraber izleyelim dostlar. Derken 100x misin be? Of of of. Akıt gelsin prenses. Kurbanın olurum sana. Kırmızı saçlarım var ya. Hadi. Kaçırma, yakala artık bir şey. 9 tipi. Güzel ay geldi. Yani bahisi biraz ufak ama idare eder. İdare eder. Birazdan bir 500x 1000x yapıştırır diye düşünüyorum. 6 spin. Evet arkadaşlar, siz de böyle videolarınızın paylaşılmasını istiyorsanız Telegram'dan bana videolarınızı iletebilirsiniz. İndir 1000x'i. İndir 1000x'i kızım. Max win. Lan 250 değil be. 250 değil be. Devam. Son 3 spin. Daha hiçbir şey belli değil abi. Of of of. Sarı var mı? Sarı, turkuaz, yıldız. Geldi oğlum. Şimdi turkuaz arkası sarı. Nice oğlum be. Ver turkuazla mavi. Turkuaz da geldi. Bence mavi de var arkası. Akıt gelsin. Maşallah. Maşallah. Kaç çarpan oldu? 498. Güzel kazanç olmuş kardeşim. Tebrik ediyorum Melih'ciğim. Sıradaki oyun Ahmet'imin oyunu. Her yayın gelir katılır. Güzel sohbeti vardır Ahmet'in. Bakalım Ahmet hangi oyundan ne kadar kazanmış. Hep beraber izleyelim dostlar. Kaldır. 10 TL tumble yapma lan baba. Ah be, az ödemiş. Az ödemiş ama yani 3 TL'den bence alabileceğinin en iyisini almış. Haydi bakalım diğer Ahmet'imizin oyunu Bonanza 1000. Güzel. Güzel. 2 TL'den bakalım ne kadar kazanmış, hep beraber izleyelim dostlar. Herkese keyifli seyirler. Bu arada bir iki duyurum olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Güzel sağlam duyurular. Yani bu iki duyuru da işine gelecek. Yani büyük işine gelecek. Emin olabilirsin buna. Phoenix çok güzel karpuz tumble yaptı. Mor da geldi. Yapma lan baba. Nice oğlum. Güzel para. 2 TL'den 32.000 TL. Taş attın, kolun mu yoruldu lan Ahmet? Ahmet gel bize Ahmet. 18 belki de daha ödeyecek ya bu arada. Lig var mı? Mavi ile beraber aynı anda geldi. Nice oğlum. Buz. O da geldi. 2 yeşil. Ah ulan. Neyse 50 çarpandan 500 de buradan alır.
7 spin. Arkadaşlar bu arada Maximum videoları bilginiz olsun. Her açacağım bonus izleyeceğimiz değerli takipçilerimin oyunları haberiniz olsun. 6 spin. 5. Yani bu Maximum olamamış ama yaklaşmış yaklaşmış. Hadi bunu da sayıyoruz, sıkıntı yok. 2. Muz. Ulan be, iyi tabloydu ha. Muz gelse erik açacak arkası. Son spin. Evet Ahmetciğim güzel kazanç olmuş. Sıradaki oyun Aslan'ın oyunu. Haydi bakalım Aslan Ahmet kadar şanslı mıymış görelim. Gel. Yeşil patladı, güzel. Oo. Yapma lan baba, 126 TL tambıla. 126. Güzel para koymuşsun kardeşim. Et de ufak bak. 5'ten. Erken yakalamış hem de. Ama biraz reklam olmuş ama. Yapma lan baba. Uzatma arkası yok mu 1000x? Ananı satayım 1000x. Aa. 1000x kadar alacak. Tumble yüksek. 37.000 güzel. Daha demin 1000x düştüğünde 126.000 almıştı. 1000x'siz 37.000. Bence gayet iyi. Devam. Vay bonanza sana be. Vay bonanza be. 20x. Max'a gider bu oyun. Of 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 of. Güzel kazanç olmuş aslancığım. Tebrik ediyorum kardeşim gerçekten. Baksana abi akıyor ya. Akıyor ya. Vay seni gidi bonanza. Elma. Devam. 8 spin. Abi herkes bonanza oynuyor, farkında mısınız? Popülerleşti ha iyicene. Bile 1000x'i. Ben de oynuyorum, atıyor çünkü. Ha, bir daha uzattı, buyur. Çıkışın içinden cevap. Güzel. Arkadaşlar bu arada dostlar haydi duyurulara geçelim. Arkadaşlar yatırım yapamayan değerli kardeşlerimiz için deneme bonusları ayarladık, tamam mı? Bu deneme bonusları yatırım şartsız. Yani para yatırmadan deneme bonusu hesabına tanımlanıyor. Ufak bir çevrimi var. O çevrimi yaptıktan sonra 500 TL nakit çekebiliyorsunuz. Toplamda 10 tane yerden size deneme bonusu ayarladım. Yatırım yapmadan o deneme bonuslarından tek tek 500 TL nakit para çekebilirsiniz arkadaşlar.
Google'a veya Safari'ye cevdetiniz3.com yazıyorsun, tamam mı? Cevdetiniz3.com yazıyorsun. Orada Fix var, Matador var, Kanyon var, Loto var. Arkadaşlar bu bahsettiğim yerlerin size sağladığı deneme bonusları bize özel, yatırım şartsız, çevrimleri de birbirinden basit. Yani kolay bir şekilde oraya gidin, para yatırmadan deneme bonuslarını alın, çevrimleri tamamlayın, parayı cebinize çekin arkadaşlar. Haberiniz olsun. Herkese bol şans. Son bir duyuru. Bu da yatırım yapan arkadaşlar için. Dostlar malum biliyorsunuz ki günümüzde artık binlerce oynayabileceğiniz yerler var. Ama bu yerler, diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Ondan sonra bahsedelim. Arkadaşlar bu yerler genellikle yüksek oynayan arkadaşlara hüsran abi. Hüsran. Adam o gün 50 bin atmış, 2 milyon yapmış. Telegram'dan bas bas bağırıyor bana. Abi kurbanın olayım diyor. Gitti para diyor ya. Gitti para abi diyor. Nasıl yapacağız? Oğlum yapamazsın. Onun bir çaresi yok. Ben sana dedim mi git oraya buraya diye. Yo, bana niye yazıyorsun kardeşim, yazma. Sen bir leylek ara çıkarsın leylek yani, anladın mı demek istediğimi? Aslan kardeşim. Ama ben genellikle Dahi'den oynuyorum. Dahi Bey. Ve bu Dahi Bey şu an Avrupa'nın tapına oturan kaliteli bir yer, bilginiz olsun. Ben oradan oynuyorum sürekli. Ve çekim veriyorsun maksimum 5 dakikada hesabında. 3 çektim, 3 milyon çektim, 4,5 çektim. Hepsinin de kontları var, hepsinin, problem yok. Hepsini gösterebilirim canlı canlı, hiç dert değil. O yüzden dolandırılmanızı istemiyorum. Anladın mı? Dolandırılmayın abi. Ne gerek var ki, 50 atıyorsun 2 milyon yapıyorsun. Onun sevinci, onun mutluluğu, kum saati geldi. Güzel, çok güzel be. 3200 TL tam ananı satayım. Onun verdiği mutluluğa hüsranı düşünsene. İntihar sebebi, intihar. 50 bine 2 milyon koymuşsun. Site seni engellemiş. Hadi buyur çık işin içinden. Hadi buyur. Öyle şeylerle karşılaşmamak için Google'a veya Safari'ye cevdetiniz3.com yazıyorsun bak. Cevdetiniz3.com. Oradan dahinin güncel linkine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkasındayım, kefilim, haberiniz olsun. Bir problem yaşayan bana gelebilir. Bak ağzımdan çıktı mı bu cümle? Çıktı. Gir. Yatırım bonusu da var. 1000 verene 1000 veriyor. 2 yatırana 2 veriyor. 4000'e kadar yatırım bonusu da var. Haberiniz olsun. Cevdetiniz3.com'dan dahinin güncel linkine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz dostlar. Sıradaki oyun Bonanza. Bakalım bu arkadaşımız Bonanza'dan ne kadar kazanmış, hep beraber izleyelim. Herkese keyifli seyirler. İnşallah güzel bir video olmuştur.
Dediğim şeyler sayesinde cebinize 3-5 bir şeyler girmiştir. Veya dolandırılmamışsınızdır arkadaşlar. Phoenix geldi arkadaşlar. Delik. Harbi orası delik. Karpuz, elma. Elma. Elma da geldi be. 500 TL tam bu. Nice oğlum. Nice oğlum. Güzel kazanç. Daha var, 6 spini var. 5 4 3 Üzüm. Tamam, güzel. Arkadaşlar dediğim gibi deneme bonusları ve dahinin güncel linki için cevdetiniz3.com sitesine ziyaret edebilirsiniz. Çok kaliteli bir site, bilginiz olsun. Girince göreceksiniz. Bir kere uzattı abi. 1000x daha var burada. Bak gir cevdetiniz3.com'a, al oradaki deneme bonuslarını tek tek dene. Para vermeden deniyorsun. Çevrimini tamamladıktan sonra paranı gönderiyorlar arkadaşım, daha ne yapsınlar? Ben senin için daha ne yapabilirim? Oynayacağın güvenilir bir yerde söylüyorum. Dahi. Onun da güncel linki orada. Gir kardeşim. Cevdetiniz3.com. Oradan dahinin güncel linki, deneme bonusları, her şey orada, anasını satayım, haydi. Son spin. Güzel kazanç olmuş. Bu güzel kazançla bu videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her akşam 11'de canlı yayınımız başlar. Gece 3'e kadar devam eder. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yayından haberdar olursunuz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet dostlar. Hoşçakalın.